Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir My Summer Car videosuyla daha karşınızdayım. My Summer Car'a beş Şubat tarihinde gelen yeni büyük güncellemeyi incelemeye devam ediyoruz. Geçen bölümde şuradaki demir yoluna bakmıştık. Sonrasında da şuradaki futbol sahasına bakmıştık. Demir yolunun herhangi bir işlevi yoktu şimdilik. Başında ve sonunda tüneller mevcuttu. E, futbol sahasında da bildiğim kadarıyla o sarı araçla marketin oradaki drift yapılıyor ama ona bakmadık yapıl nasıl yapılıyor falan. Şimdi bu bölümde ne yapacağız? Diğer yenilik olan şu adaya eklenmiş olan ikinci bir evimiz var. Şimdi teknemizle biz şuradayız zaten. Şuradan bu adaya gidip evimize bir göz atacağız. Bu arada bu benim ikinci kaydım. İlk kayıtta ne yaptım? Evi falan tanıtmıştım. E, minibüs tamircideydi. Tamircinin arabasını geri götürüp minibüsü aldım. Minibüsle de tekrar çöplüğe gidip oradan sofayı aldım. Gördüğünüz gibi. Ama bunun içerisinden çıkartmadım çünkü önceki kayıtta denedim. Bunun içerisindeyken uyunulabiliyor bunun sofanın üzerinde. Bu da bize nasıl bir avantaj sağlayacak? Minibüsle bir yere gittiğimiz zaman uykumuz geldiyse direkt arka tarafta sofada yatıp uyuyabileceğiz. Şimdi minibüsle teknemizin yanına gidelim. Hadi abi. Güzel. Allah. İşte bizim teknemiz. Bıraktığım gibi duruyor. Tekneye atlayalım ve diğer evimize bakalım hemen. Evet. Enter Driving Mode. Şuradan çalıştırdık. Hemen vitesi seçelim. Bak geriye abi. Şöyle bir aşırı ses geldiği için oyunun sesini kısayım. Şimdi bunu ileri vitese atalım. Bizim ada nerede? Tam şurada. Yanına yaklaşmadan bile ev bayağı uzaktan gözüküyor zaten. Güncellemede yanlış hatırlamıyorsam yazlık ev diye geçiyor burası.
Bu tekne dışında herhangi bir ulaşım şeklimiz yok o eve. Tekne evimizin orada durduğu için yani yalnızca evimizden evimiz arasına e, bir ulaşım mevcut. Ki bana göre saçma geldi. Bununla ilgili ben bir şey yapacağım. Ki size de tavsiye ederim. Biraz zor olacak uygulaması ama bu tekneyi marketin tarafında bırakacağım ben. Çünkü evimizdeyken e, neden bu eve gelelim? Yani evimizde zaten ihtiyaçların hepsini karşılıyoruz. Market tarafında kaldığımız zaman bu eve gelme ihtiyacı duyabiliriz bence. O yüzden bu tekneyi marketin tarafında bırakacağım ben. Ardından otobüsle eve yakın bir yerde ineceğim. Sonrasında ulaşım bayağı bir sıkıntı olacak. Eve kadar yürümem gerekecek. Ama bir kere yaptıktan sonra da bir bayağı bir rahat olacak bence. Diyelim hani alışverişe gittim markete. Geç oldu, geri dönmek istemiyorum. Direkt şu tarafa geleceğim. Şurası şehir zaten, bakın kilise gözüküyor. Şurada bir yerde tekneyi bırakacağım. Tekneyle bu eve geçeceğim. Burada uyuyacağım, yıkanacağım falan vesaire. Ardından tekrar tekneyle buraya gideceğim, şehir merkezine. Bence bu şekilde kullanım daha mantıklı. Çünkü o evden buraya gelmenin bir mantığı yok. Evet. Tekneyi burada bırakalım. Buraya nasıl düştük? Evet. Şimdi dışarıdan başlayalım. Şurada yine oyunu kaydetmek için bir tuvalet mevcut. Şimdi burada bir tane gördüğünüz gibi odun kestiğimiz bir yer var. Hemen aklınıza odun işi gelebilir ama tabii ki öyle bir şey yok. O odunların kesiliş amacı burada farklı. Bu kadar kesmemiz yeterli. Bunları sonra göstereceğim. Şimdi ilk şu tarafa bakalım. Ev iki kısımdan oluşuyor. Şurada uyuyabildiğimiz bir çekyat tarzı bir şey var. Burada herhangi bir etkileşime geçilebilen bir şey yok. Burada da yine etkileşim yok. Şurada e, bir tane F tuşuyla yaktığımız mumdan bir lambamız var. Gördüğünüz gibi. Bunu böyle bırakalım. F'e bastığınızda kapanıyor.
Şimdi bu tarafa geçersek burada küçük bir alan var boş. Bunun içerisinde de sauna var. Şimdi burada adada olduğumuz için tabii ki elektrik yok burada. Bunu da sol tuşa basıp açıyorsunuz ve buraya odun doldurup yakıyorsunuz. Ve o alttaki hazne dört odunla dolabiliyor. Bu kesilmemiş herhalde. Bir kere daha vuralım şuna. Şimdi oldu. Niye gelmiyor? Şöyle şuradan sallayalım. Bu sanki yine mi kesilmedi ya? Arkadaş ne inat etti ya. Tekrar bir bakayım. Vallahi kesilmedi. Kesilmeyen odun yapmışlar. Heh. Bu sefer ses de geldi. Daha da kesilmediyse artık. Bunları şöyle sallayalım. Bunu da aldık abi. Şimdi buradan direkt içeri atalım. Sen de gel. Sen de gel abi. Şimdi odunu alıp şuraya bıraktığınızda sol tuşla kendisi otomatik yerleşiyor. Şu üç. Şunu da aldık mı? dört. Yakmak için yine F tuşuna basıyorsunuz da yanmaya başlıyor. Diğer evimizde olduğu gibi bir gösterge mevcut burada. O sona kadar yükseldiğinde kovayla tabii ki her taraf su zaten. Buradan su alabiliyorsunuz. Diğer evimizde musluk vardı, oradan alıyorduk. Şöyle aşağı tutunca hemen doluyor zaten. Acaba ileride şöyle çevirince dökülme durumu da olur mu bilmiyorum. Yine aynı mantık. Burada da geçerli. Suyu alıp bir dakika. Bunun noktası neresi acaba, yine aynı mı? Aynen. Yine şu tarafa doğru bırakırsanız bakın şöyle gördüğünüz gibi. Bir dakika. Allah Allah. Demin demin nasıl döktük? Heh, şimdi oldu. Kirliliği de azaltıyoruz bu arada. Diğer eve temiz dönelim.
Güzel. Burayı hallettik. Acaba burası nasıl kapanıyor? Ben şöyle bir şey düşündüm. Acaba buradan su alıp söndürebiliyor muyuz? Böyle bir şey var mıdır? Hiç zannetmiyorum ama yanmaya devam ediyor. Yok. Böyle bir şeyi düşünmemişler. Odun bitince sönmüş olur mantığıyla su, suyla ateşi söndürme mantığı eklenmemiş. Bu arada burada göstermedim. Saat var yine. Zamana bakabileceğimiz. Başka bir şey yok. Tabii ki burası dediğim gibi adada bir yer olduğu için ne içerideki ısıtıcı elektrikli, ne bir televizyonumuz var, ne de buzdolabımız var. Adada yazlık bir ev olduğu için ilkel tarzda yapılmış bir ev. Gördüğünüz gibi içerideki ısıtıcıyı yakınca da böyle bir etkileşim de yapılmış. Bacadan duman çıkıyor. Evin her tarafını gösterdim bu şekilde. Başka bir de, e, başka da bir gösterebilecek bir şey yok. Dediğim gibi evden buraya gelmek mantıksız olur. Yani buraya anca şehir tarafından gelebilirse kullanışlı olur. Yani bu şu tarafa götürülebilir. Otobüsle de yol üzerinde inilebilir ama otobüsten indikten sonra eve gitmesi bayağı bir sıkıntı olacak. Ama ben bir şekilde bunu halledeceğim. Ee, sonrasındaki bölümlerde de hallettikten sonra yeni bir save dosyası koyarım. Siz de onu indirebilirsiniz. Şimdi eve geri dönelim. Evet, eve geri geldik. Bu arada ben uzun bir ara vermeden önce videoları hatırlıyorsanız bir tane görev vardı. Benim şu depo boştu. Bu görevle deponun bağlantısı ne derseniz, hatırlıyorsanız ee, bir tane şey var. Şehir merkezinde bir e, araba muayene yeri var. Oraya gidip şunun içerisindeki şeyleri boşaltıyorduk, pislikleri. Birisi görev vermişti. Biz onu yapamamıştık. Benim depo boş olduğu için. Ben sonrasında vidanjör işi yapınca doldu zaten. Sonraki bölümde şunu yapalım. Bu görevi halledelim.
Bu arada arabanın arkasında bir şey yapalım. Gri gözüküyor. Diğer bölümde onu halledelim diyorum. O görevi aradan çıkartalım. Sonrasında güzel. Burası beyaz mı ya? Burayla buranın beyazı tutmadı sanki. Neyse. Bu garajı da bir toparlamak lazım aslında bir ara. Biraz dağıldı. Bunu da kapattık. Evet, diğer bölümde gidip şu işi yapalım. Şurada gösteriyor zaten araba muayene yerini. Vidanjörle bu işi yaparız. Ardından hemen o marketin karşısında bulunan duraktan otobüse binip bir otobüs yolculuğu yaparız. Bakalım hangi güzergahlardan gidiyor. Onu da bir öğrenmiş olup bölümümüzü noktalarız diğer bölümde. Şimdi bölümü noktalamadan önce şuradan ihtiyaçlarımı da halledeyim. O şekilde kapanışı yapalım. Güzel. Şuradan tuvaletimizi yapalım abi. Bayağıdır da ben My Summer Car'da iş yapmıyorum. yedi bin civarı bir para var şu an. Bir şey almadığımız için kolay kolay tüm parçaları aldık çünkü zaten. Hepsi satın alınmış durumda. Anca para yiyeceğe gidiyor, bir de yakıta gidiyor. Evet, bu bölümlük bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz videoya like atmayı unutmayın. Ayrıca video ve kanal hakkındaki görüşlerinizi yorum yapmaktan çekinmeyin. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.